Elif Sinem, evimizde hiç ses olmayacak bir. Kahkahalar olmayacak iki. Kovalamacı olmayacak. Kaçamaklar olmayacak. Okul çıkışı gizli kaçışlar olmayacak. Elif.
Gitme buradan.
Sen olmasan ben asla yaşayamam. Hadi gidiyoruz Elif. Elif, Elif. Elif, annem kavuşacağız bebişim benim. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok üzgün bir gün.
Çünkü biz babamızdan ayrılıyoruz arkadaşlar. Antalya'ya gidiyoruz. Bildiğiniz üzere Murat abiniz ameliyat oldu. Ona uçak yolculuğu, araba yolculuğu, yani yolculuk yasak. O yüzden onu burada bırakıp gidiyoruz. Ve Elif Sinem gördüğünüz gibi biraz morali bozuk. Elif'ciğim birazdan babanla vedalaşacağız. Hazır mısın? Yani bu duruma hazır olmaman normal ama gitmek zorundayız. Çünkü Elif'in okulu var arkadaşlar. Herkes sormuş Kayseri'ye yeniden mi yerleştiniz, Antalya'daki evinize ne oldu diye. Antalya'daki evimiz orada duruyor. Okulumuz da orada. 2 gün izin aldık sadece ameliyat için ama okula gitmemiz gerekiyor. Elif'ciğim lütfen hiç öyle durma. Vedalaşmak zorundayız babanla. Baban gelsin hemen vedalaşalım gidelim. Benim çantanı al, hazır mı?
Of anne ya, niye gelemiyormuş? Hemen bir saatlik yolculuk gidip gelecek.
İşte uçak yolculuğu anneciğim, yasak yasak, anladın mı? Al baban geldi.
Siz nereye gidiyoruz?
Gel Murat gel. Gel gel gel. Abim geldi arkadaşlar. Şimdi bizi havalimanına bırakacak. Biz gidiyoruz Murat'cığım, seninle vedalaşalım. Kısa süreliğine biraz Murat abinizden ayrılacağız.
Ya ben de gideceğim ya, Allah Allah.
Sen gelemezsin, yasak Murat'cığım, yapacak bir şey.
Ben istemiyorum ya. Eli kızma, ben ayrılamam ya.
Murat abinizin yüzüne bakın nasıl şişti öyle.
Ağlayacağım aslında şu anda var ya, çok kötü.
Murat üzülmek de iyi bir şey değil, ağlamak da iyi bir şey değil. Bak kurallara uyuyorsun, eğilmek yasak. Böyle sırt üstü yatmak, yan yatmak yasak.
Kimle kalacak bu tek mi?
Babam burada tek kalacak. Yapacak bir şey yok. Abileri gelecek, ilgilenecek.
Anne bir şey istedi.
Tamam işte abileri gelecek gidecek, ailesi gelip gidecek.
Yere düştü, bayıldı.
Yani olmaz.
Seni anana bırakalım mı?
Ben sizle geleceğim.
Seni annene bırakalım.
Uçakta kaçak gideyim. Kaçak kaçak kaçak.
Kaçak olmaz, kaçak kaçak diyor Elif Sinem ya bak. Elif tamam annem bak kızı üzüyorsun, yapma. Anneciğim kısa süreliğine bir hafta sonra görüşeceğiz Murat'cığım, tekrar geleceğiz.
İyi tamam, havalimanına kadar yolcu diyeyim o zaman.
Ve Murat abinizin burun bandajları falan çıkacak. Yüzünün şişinecek, yüzünün net halini göreceğiz. Elif Sinem hadi vedalaşalım, hadi sarıl babana.
Havalimanına geleyim bari, orada sarılak. Ben size orada sarılayım.
Olur mu? Gelebilir misin?
Evet.
Gelebilirim orada. Yok yorulmam, geri gelirim.
Yorulmazsın değil mi?
Geleceğim, sizi yolcu diyeceğim, hasta bırakmayın.
Aynen anne, bari havalimanına gelsin.
Murat sen... Anneciğim babanın yorulmaması lazım.
Yok ya.
Anne gelsin, ne olacak, ölecek mi ya?
Orada vedalaşmak daha zor, daha zor orada vedalaşmak.
Ay ben yoruldum biraz, şöyle dinleneyim ya.
Bak yoruldu hemen, gördün mü? Abin nerede?
Abim yukarıda bilgisayar oynuyor.
Sen abini çağır, koş, vedalaşacağız Murat'cığım. Eğer kendini iyi hissediyorsan bizimle havalimanına gelebilirsin.
Gelebilirim, gelebilirim.
İyi hadi o zaman kalk gidiyoruz hadi. Babam bizi orada yolcu edecekmiş. Hadi gidelim. Bakın amcamız geldi şimdi bizi bırakacak.
İyi hadi bakalım. Murat'a ben götüreyim eve.
Murat'cığım. Abi size emanet Murat.
Tamam. Hadi ben de abiyle giderim o zaman. Olur havalimanında.
Oraya mı gidersin?
Oraya giderim.
İyi tamam hadi al ceketini. Sen üşütmemen lazım, burnuna dikkat etmen lazım Murat bak. Çok bedel ödedin o burun için ha, dikkat et. Hadi gidiyoruz. Elif nerede, abin geliyor mu? Üzülme.
Abini çağır.
Egemen. Egemen hadi seni bekliyoruz.
Hadi baba vedalaş.
İyi olur. Hadi ama ben havalimanına geliyor. Bir orada görüşürüz. Ben sonra
Dur dikkat et burnuna. Tamam. Baban havalimanına bizimle geliyor amcanla, oradan da amcangile gidecekmiş, tamam mı?
Siz Antalya'da sana emanet, sen arabayı sürersin. Okula gider gelirsiniz.
Niye ben süremiyor muyum Murat?
Sen de sürersin.
Aşk olsun sana ya.
Ama oğluma yani. Emanet oğlum.
Tamam sen kendine dikkat et, biz geri geleceğiz tamam mı Cuma günü? Hadi bakalım. Gidelim hadi, toparlanın, çantalarınızı alın çocuklar.
Dur bekle içeride.
Hadi gidiyoruz. Sinem evimizde de kısa süreliğine vedalaşalım.
Yani.
Bye bye.
Elif burayı mı seviyorsun Antalya'yı mı?
Antalya.
Antalya'daki evi mi seviyorsun Kayseri'deki evi mi?
Antalya'daki evim.
Ay Elif ya.
Komşu olarak Kayseri.
İyi hadi hadi yürü gidiyoruz hadi.
Ama komşu olarak Kayseri.
Tamam birazcık yüzün güldü en azından. Hadi Murat'cığım gidiyoruz hadi gel gel.
Hadi geç.
Gel sen geç sen. Daha hala her işi idare edecek. Kapıyı ben kilitlerim hadi. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Babamızdan ayrılık başladı.
Arabayı sen.
Bu bizim ilk ayrılığımız mı? Evet ilk ayrılığımız çünkü Umre'ye de hep beraber gitmiştik.
Evet. Evet.
Hadi bin bakalım arabaya Elif'ciğim. Amcam bizi bırakacak. Geçin bakayım arabaya. Babanız öne otursun. Biraz koltuğu yatıracak çünkü o. Hadi geç bakalım. Elif havaalanına geldik arkadaşlar.
Al diyelim.
Şimdi vedalaşma zamanı.
Hadi vedalaşalım.
İçeri gideceğiz. İçeride vedalaşalım. Gelin hadi.
İcazet verelim. Tamam.
Aynen hadi. Bizi yolcu et.
Hadi.
Şöyle uçağımızı bizim gönder. Ondan sonra sen gel tekrar abinle eve dön, tamam mı?
Şöyle sallayacağım uçağı.
<laughs> Elif Sinem gibi değil mi?
Evet.
Bak Elif'in yüzünü güldürdün gel. Elif'ciğim amcan arabayı park ediyor.
Donuyorum.
Kayseri çok soğuk değil mi?
Evet.
Murat biz Antalya sıcağa gidiyoruz. Sen burada üşüyeceksin birazcık. Ama üşümek babana iyi gelir burnu için, biliyor musun?
Evet.
Evet.
Hadi gel bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar Elif Sinem biraz buruk, biraz yüzü gülüyor. Babası çok güldürüyor çünkü onu. Evet bu tarafa geçtik şimdi babamız bizimle vedalaşacak ve uçuşumuz burada Antalya bakalım 18.55 diyor. Az kaldı anneciğim. Elif ya anneciğim ya geri geleceğiz 3-5 gün sonra.
Kim beni okula bırakacak?
Ben bırakacağım seni okula.
Hı.
Yalnız sana kötü bir haberim var aşkım. Okuldan sonra kaçamak yapamayacaksın bir hafta boyunca. Bak gördün mü Murat, sizin kaçamağınız olmayacak yani. Arkadaşlar Murat abinizin morali çok bozuk. Değil mi anneciğim?
Hadi gidelim, alın şunu.
Ya kontrol noktasından geçeceğiz biz. Sen geçemeyecek misin burada?
Yok ben geçemeyeceğim.
O zaman vaktimiz var. Biraz babanla vakit geçirmek ister misin Elif'ciğim?
Olur.
Birazcık vakit geçirelim Murat. Bir yerde oturalım ne dersin? Hadi gel bir kafe falan oturalım. Sonra babanla vakit geçir. Şunu da ver, şunları da bana ver.
Gel şurada.
Hadi geç bakalım.
Evet arkadaşlar, uçak beklerken Elif Sinem babasıyla yan yana vakit geçiriyor. Ay anneciğim, kaç gün ayrı kalacağız?
Bir hafta.
Bir hafta değil, 5 gün ayrı kalacağız. Sonra diğer hafta sonu tekrar geleceğiz. Murat abinizin burnundaki bantlar sökülecek ve onun yeni halini göreceğiz.
İlk ayrılık. Arkadaşlar aslında mı?
İlk ayrılığımız. Çünkü her yere ne yapıyoruz? Ailecek beraber gidiyoruz değil mi anneciğim? Dur babası dur, dikkat et bak, Elif Sinem çekiniyor, burnuna bir şey olacak, dur.
Neden yasak? Evet evet.
Muratçığım sen bizsiz ne yapacaksın ya?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Murat abiniz gidiyor. Ya Elif'in bakışına bakın. Elif sen de yap. Aynı ameliyata giderken de böyle yapmıştı. Elif Sinem baban giyiniyor, gidiyor baban.
Gitme buradan anne.
Yoruldu yoruldu.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Sen olmazsan ben asla yaşayamam. Dur ya dur, kalk babanla sarılalım bir daha hadi. Evet arkadaşlar, şimdi vedalaşma zamanı. Murat ciddi misin?
Ağlıyorum ya.
Bak Elif oraya sarılamıyor da burnundan. Annem sarıl babişkona ya.
Hadi.
Egemen gel. Geç annem geç. Gel bakalım oğlum, hadi sarılalım, vedalaşalım.
Sana emanet. Hadi karıcık kap.
Evet.
Görüşürüz.
Sen biz siz ne yapacaksın ya? Hadi biz idare ederiz de sen tek başınasın. Biz üçümüz birbirimizi idare ederiz. Elif'in yanakları kıpkırmızı oldu baksana.
Çok hastayım, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, buraya dayanamıyor. Açık alana çıkması da yasak insanlarla ama bizim için geldi. Hadi hoşça kal. Görüşürüz. Ya şöyle yap Allah aşkına ya. Elif baban gidiyor. Elif annem kavuşacağız bebişim benim. Aa, şu yaptığına bak Egemen. Ya kardeşinin yanına gelsene, teselli etsene, gel buraya gel.
Ya ne yapacağım ben, ağlasın.
Sen onun ikinci babasısın, gel. Otur yanına geç bakayım. Üzülme, 5 güncük sadece de ya. Biz kaçamak yaparız okuldan sonra.
Ağlama ağlama.
<laughs> Ya öyle değil öyle değil, ne yapıyorsun? Egemen bak. Murat geri dön. Hoşça kal.
Gitmesi.
Elif nereye gidiyorsun? Elif nereye gidiyorsun? Elif buraya gel. Elif, Murat, Murat. Elif bırakamadı seni.
5 gün boyunca okula gitmesem olmuyor mu?
İyi hadi biz kızımla gidiyoruz, size güle güle.
Ne? Okula gitmesen olmuyor tabii ki de Elif Sinemciğim.
Sen Melike'nin okuluna giderim 5 günlüğüne.
Ya Murat bırakamıyor seni. Anneciğim ya. Ya sadece tamam 4 gün diyelim. Perşembe gelelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Ayrılıyor musun babandan? Murat arkandan geliyor habire. Bence sen biraz hızlı uzaklaş, tamam mı? Elif gel. Hadi gidiyoruz Elif.
Ya
Elif. Elif. Elif nereye gitti? Koşa koşa kaçmış hemen ya. Annem dur. Sonunda Elif Sinem'i buraya oturup sabitleyebildim arkadaşlar. Birazdan uçağımız kalkacak. Lütfen suratını asıp durma.
gidin, ben burada kalacağım.
Ne yapacaksın Elif? Okul var okul.
Aman bir tane okula giderim. Ne olacak 5 günlüğüne?
Elif olur mu? Kaydın orada. Ya şu yaptığı da bak hiç Egemen de yardımcı olmuyor bana.
Misafir olarak, misafir olarak, misafir olarak.
Bak sen artık büyüdün anneciğim. Böyle ayrılıklar olabilir, tamam mı? Böyle şeyler yapma. Bak baban huzurla gitsin ya.
Anne bana ne?
Onun da aklı sende kalacak böyle yaparsan.
Bana ne?
Ay yastığın da burada kalmış. Al bakayım şu yastığını. Şimdi uçuşa geçeceğiz birazdan. Antalya'daki evimize gidiyoruz. Elif Sinem evimizde hiç ses olmayacak bir. Kahkahalar olmayacak iki. Kovalamacı olmayacak. Kaçamaklar olmayacak. Okul çıkışı gizli kaçışlar olmayacak. Elif. Ben de iyice yarasına tuz bastım. Tamam tamam hadi. Sadece 3-5 gün.
Yarama niye tuz basıyorsun?
Tamam basmayacağım tamam. 3-5 gün sadece benimle idare edeceksin. Benimle kaçamak yapacaksın. Benimle boğuşacaksın. Benimle eğleneceksin. Tamam mı? Ama ben senin baban gibi her istediğini almam. Harcamam. Okuldan sonra kaçırmam. Abur cubur yedirmem yemekten önce. Boğuşmaca, kapışmaca yapmam. Ödevini yapacaksın, yatıp uyuyacaksın. Evet, babasız hayat. Elif tamam artık ya. Yemin ediyorum sabah beri senin moral bozukluğunla uğraşıyorum ha. Sanki böyle babanı askere gönderdik. Aşk olsun ya. Egemen sen askere gidince bu var ya yas tutar ha.
Bir ay gidiyor.
Bir ay diyor bak duydun mu? Sen 4 gün 4 gün babandan uzak kalacaksın.
Bir ay.
4 gün.
Abimden asla duramam bir ay.
Bunun içinde de böyle gizemli şeyler var arkadaşlar.
Anne bir ay durabilirim.
Sinem oyunda da.
Odasında oynarım bilgisayarla.
Bak abi senin gittiğine seviniyor gördün mü abisi?
Bilgisayarla oynarım hep.
Hadi gidiyoruz. Babansız gidiyoruz. O evin hiç sesi olmayacak, tadı olmayacak, tuzu olmayacak.
<laughs>
Ay ben de bir tuhaf oldum şimdi.
Kanat üstü çıkışlarda seyahat eden yolcularımızın acil bir durum yaşandığında
Elif inelim mi?
İnmeyelim.
İnelim mi?
bu çıkışları açarak
Hayır.
Babanı çağıralım mı koşarak binse?
tahliyede bize yardımcı olmaları beklenmektedir.
Anne binemez.
Bu sorumluluğu kabul etmeyen yolcularımızın
Ay
Burnu şey.
derhal kabin ekibine bilgi vererek yerlerini değiştirmeleri gerekmektedir.
Egemen. Anneciğim ne diyorsun, baban gelsin mi bizimle?
Acil çıkışın açılışı için bilgilendirme kartını incelemenizi rica ederiz.
Gelsin mi Elif Sinem? Hadi iniyoruz uçaktan, kalkın. Kalk hadi.
Ay pardon gelsin, ben böyle yaptım da gelsin.
Elif kalk, iniyoruz uçaktan. Kalk
Concerning the
Neden?
durdurun uçağı, iniyoruz hadi.
operation of the emergency exit.
Ya neden?
Ya olmuyor, bu arada evimizde kalalım bize. 4 gün izin alalım okuldan.
Olsun, şeyimiz var, ablamız var orada.
Sen iyi misin?
Evet iyiyim şu an.
Tamam sen iyiysen gidiyoruz o zaman. Sen ne seyrediyorsun?
Bir şey seyretmiyorum.
Birazdan uçak moduna geçersin.
Uçak yerde hareket halindeyken
Kapat hadi.
Anne bunu yüklediğim için seyredebiliyorum.
kalkışa ve inişte kemerlerinizi bağlayın.
Ha indirdin.
Güneşliğinizi açın ve masanızı kapatın.
İyi hadi bakalım. Neyse Elif'in morali yerinde arkadaşlar. Şimdilik bir sıkıntı yok.
El bagajlarınızı daha büyük elektronik cihazlar ve kalkışta kapalı olarak çantanızda muhafaza edin.
Bak duydun mu dediğini? Cihazlar dedi uçuş boyunca kapatılmalıdır diyor. Bak duydun mu? Kapat diyor. Bakma telefona artık diyor.
Elektronik cihazlar uçuş esnasında şarja takılmamalıdır.
Ha, uçak modunu alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Sonra Elif Sinem.
Taşınabilir elektronik cihazların hasar görmesi, kırılması,
İnternet açılabiliyormuş.
Uçağın interneti yok.
duman çıkarması
Kapat.
Komple bırak annem. Buna daha çok ağladın sanki.
Anne bak şimdi, bak şimdi girdim.
Ha buradan indiriyor ve izliyor.
Yükledim.
Ah seni ah. Evet, Antalya'ya inmiş bulunmaktayız. Abin nerede? Otoparka gitti. Arabaya bineceğiz. Evimize gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Muratsız 4 gün başlasın. Yaban ellerde. Çocuklarımı aldım. Arabamıza geldik. Hadi geçin bakayım arabaya. Dur açayım bagajı. Çantalarınızı koyun. Koy bakayım çantanı Elif Sinem. Aferin kızıma. Hadi gidiyoruz. Geçin bakalım. Geç arkaya. Evet şimdi gidiyoruz. Kamerayı Egemen sana mı vereyim yoksa evde mi devam edelim?
Geldik. Evde devam edelim vallahi ya.
Evde.
Allah'ım şu surata bak ya. Eve gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babamsız bir hafta.
Evet bir hafta arkadaşlar. Bir hafta çocuklarla vakit geçireceğiz.
Hayır.
Hadi gidelim, evde devam edelim.
Eve gidiyorum.
Evet evimize geldik sonunda. Hadi bakalım geçin. Çıkar ayakkabılarını Elifçim. Ay balonlar da burada kalmış. En son ne çekmiştik Elif bunlarla?
Ama babamın hayatım.
Arabada arabayı balonlarla doldurmuştuk. Babana kışkırtma yapmıştık değil mi ya? O ses ne? O ses ne?
Terlik.
Ha sen mi yaptın? Korkuttun beni ya. Hadi bakalım geç. Bin anneciğim asansöre.
Anne? En son asansör -1'deydi ve şu an 0'da.
Egemen sen sıfıra çağırıp yürüyerek mi indin oğlum en son?
Kendi şey yapmıştır ya. Böyle aç kapı oluyor ya.
Neyse çağır anneciğim. Otomatik. O ses ne?
Ne?
Bilmiyorum ki.
Yukarıda biri var.
Ya kim var?
Kapı çalıyor.
Yukarı dışarıdan mı vuruyor acaba? Sitenin görevlisi vuruyor galiba kapıya anneciğim.
Dışarıdan da dışarıdan.
Yürü yürü yürü. Egemen. Anneciğim sen asansörle bire çık, biz abinle buradan yürüyerek çıkacağız, tamam mı?
Yok anne, ben 0'a çıkacağım.
Hadi sen oradan, biz abinle buradan. Egemen dikkat et.
Ay ben de geleyim oradan.
Ya meraklı seni, gel. Gideceğim, geç arkaya Egemen. Egemen arkaya geç, ben önden gideceğim. Sen de dur şurada. İkiniz de güven almam lazım. Güven sağlamam lazım.
Ne yapacağım sen abi ya?
Kapıya mı vurdular? Ha? Kapıya mı vurdular?
Hı hı.
Kapıya bakacağız, bekle. Burası karanlık. Işığı açık mı bırakmıştık biz?
Yo.
Elif aç kapıyı anneciğim. Açalım kapıyı.
Buradan gelmiyor.
Kimse yok.
Anne içeriden geliyor.
Camdan geliyor.
Elif korkutma beni.
Anne içeriden.
Şuradaki camdan geliyor.
Ha ya bu sitenin görevlisi herhalde balkondan sesleniyor. Yürü ya. Elif korkutma beni. Anneciğim ışığı aç annem.
Geçti. Kapı açık.
Kim geçti? Allah, eve hırsız mı girdi yoksa?
Bilmiyorum.
Ha bir şey var masada.
O kutu neyin nesi Elif, aç bakayım.
Kargo, kargo.
Ha kargo gelmişti, dur aramışlardı bizi, bir dakika.
Ne kargosu?
Ya bir dakika, ne kargosu? Elif Sinem kapıyı kim açtı?
Bilmiyorum ya.
Baba!
Ne babası kız?
Sürpriz.
Murat sen ne yapıyorsun burada?
Rapor almıştım. Hemen uçağa bindim sizden habersiz. Arka koltuktaydım ben de. Evet, taksi tuttum, sizden önce geldim.
Ya gel içeri gel ya. Sen nasıl adamsın ya? Şuna bak, bizi korkuttu.
Bunu da açalım, bunu da açalım.
Elif diyor biri var biri var. Ne raporu? Sen niye bize yalan söyledin ya?
Anne biliyor musun?
Rapor aldım bak.
Ben babamın bunu yapacağını bildiğim için o yüzden hep güldüm ben.
Ha bak, uçak raporu
Yani biliyordum.
Aç bakayım raporu.
aldım burada.
Madem böyle bir rapor işi vardı gelebiliyordun.
Uçağa binerler.
Niye bize söylemiyorsun ya?
Size söylemedim, sürpriz yapayım diye.
Gittin değil mi?
Taksi tutuyorum.
Uygulamadan aldım bileti. Bize de söylemedin.
Evet. Size söylemedim, hemen geldim.
Şuna bak, rapor almış.
Evet, rapor aldım bak.
Ne? Uçuş izni.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim Murat sana var ya inanmıyorum ya. Geldin peşimizden yani. 4 gün kafa dinleyecektik biz burada. Elif Sinem hiç de ağlamadı yani değil mi Elifciğim?
Bu ne?
Bak Elif Sinem'e de geldi, gördün mü?
Aa, kargoda hediye gelmiş.
Evet.
Paten ayakkabı bunlardan.
Bu ne? Ne pateni kızım? Altında teker mi var bunun yine?
Evet.
Evet, bununki farklı. Bunda teker var.
Bir dakika ya. Elif'in haberi var belli ki. Elif!
Bunda nasıl teker var ya?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya siz nasıl insanlarsınız?
Teker nasıl var bunda?
Murat sen arkada yatarak geldin değil mi burnundan dolayı?
Aa, aynen öyle.
Allah seni ne yapmasın emi. Ben de diyorum ki bir dakika, sen arabayla, biz arabayla geldik, sen taksiyle mi geldin?
Bak anne, şimdi tekerleğini takacağız.
Evet, ben taksiyle geldim.
Ben yavaş yavaş geldim diye sen hızla yetiştin değil mi?
Hemen. Evet, böyle hızlı geldim.
Neyse hadi dinlen biraz hadi.
Ben sizi bırakır mıyım hiç ya?
Elin yüzün şişmiş, hadi hemen yat şuraya hadi. Onca yolu nasıl geldin, nasıl ettin ya? Hiç mi kendine dikkat etmez bir insan? Ben hemen buz getiriyorum burnuna. Çocuklar babanızın yüzü şişmiş hadi. Bak ya ayakkabının derdine düştüler. Bu nasıl ayakkabıymış böyle? Ay şuna bak çok tatlı. Elifciğim babanın burnuna buz lazım.
Tamamdır.
Anneciğim babanın burnu şişmiş yolculuk yaptığımız için. Koş koş koş. Bak yüzüne bak. Baban yatıyor da. Yüzü şişmiş annem.
Gözlerini de pörtletmiş.
<laughs> Yok annem. Şu çantanın içinde buz vardı. O buzu hemen buzluğa koyalım. Murat iyi misin?
Gideyim.
Arkadaşlar Murat abiniz ekranlara veda ediyor. Bence bunu şimdiden söyleyelim. Elif Sinemcim gel. Gel açıklayalım. Egemen sen de gel. Bundan sonra Murat abiniz videolarda oynamayacak. Onun yerine Egemen oynayacak. Yani gerçekten veda videosu oldu.
Evet.
Arkadaşlar bir daha baban oynayacak mı videolarda?
Oynamayacak.
Kesinlikle oynamayacak. Çekerse bizi çeker. Ben oynarım. Egemen oynar. Değil mi anneciğim?
Evet.
Vedalaşmak ister misin arkadaşlar? Bundan sonra ben yokum de güzel bir vedalaşma. Arkadaşlar Murat abinizin tekrar ekranlara dönmesini istiyorsanız ona bol bol dua edin.
Arkadaşlar konuşamıyorum.
Sonra ekranlara dönmesi için ona yorumlar yazın, ikna edelim onu.
Bunu ilk defa deniyorum bu paten ayakkabıyı şimdi arkadaşlar.
Kargo gelmiş Elif'e.
Size deneyeceğim şimdi, durun.
Ne kadar güzelmiş bu böyle. Ay ötekinden daha mı güzel ne?
Hayır anne, bunu tak tekrar yaparız diye.
Gel bakayım nasıl bir şeymiş.
Bu çok korkunç.
Çok mu korkunç? Elif dikkat et düşersin, buna alışık değilsin sen. Allah. Arkadaşlar Murat abinize veda.
Bu gidiyor.
Kanalımıza abone
Abone olmayı.
Abone olmayı, ziline basmayı
olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.